Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda kendimi tanıtacağım.
İşte buradayım.
Anne niye videoyu bölüyor?
Renk katıyorum, bölmüyorum.
Yarım saat videoyu çekmeye çalıştım orada bir de.
Niye ben de utandım mı bebeğim? <laughs> Böyle girerim videoda.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, annemle daha fazla video gelmesini istiyorsanız <laughs> beğenmeme tuşuna.
Beğen tuşuna mısınız?
Tamam git. Benim adım Cafer. Boyum bir on. En sevdiğim yazar Manapınar'ından Hasibenim Ahmet. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Dayak yemeyi severim. En sevmediğim şey tek sigaramın istenmesi. İsmim Cafer falan değil. İsmim Onur Efe arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Yaşımı çok soruyorlar. Yaşım arkadaşlar on sekiz. Hani her ne kadar göstermesem de on sekiz yaşındayım. Çoğu kişi bana diyor on dört on beş yaşında gibi gösteriyorsun diye. Mutluyum ben bundan. Genç göstermek bence çok güzel bir şey. Genç göstermek gibisi yok, emin olun. Ve arkadaşlar Sakarya'da pazarında oturuyorum. Doğma büyüme Sakaryalıyım. Buradan Sakaryalı bütün kardeşlerime selam gönderiyorum. Arkadaşlar annemle daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.